Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ıı, sizlerle Fenerbahçe Trabzon maçı yapacağız. Galatasaray maçı yaptık ama maalesef video çekerken videonun yarısı kesilmiş. Onur, kendini tanıtabilirsin. Kuzenim telefonda bu ara. <coughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Onur Çevik, bir videoda daha beraberiz. Kuzenim Mert Kaan Pürnek'le
Evet.
Kim?
Kısılıyor sesin. Onur.
Mert baştan al.
Yo yo. Devam edelim, devam. Evet, biz e, Emenike önde oynuyoruz. E, Sov'u çıkartacağım. Bir forvet oynuyorum. Sen Galatasaray maçında da dedin. Galatasaray maçında affedersiniz arkadaşlar. Sıçtık resmen maça. bir bir. Orta e, e, tamamdır. Bu kadar yeter. Güzel bir kadro kurduk. Evet. En uçta aynen en uçta Emenike'yi koydum.
E, tek forvet. Emenike forvet var.
Emenike tek forvet.
Bak yedeklerde.
Ar- Yedeklerde Musa Sow'la Webo forvetimiz var. Musa eğer Emenike kötüleşirse, kötü oynarsa Musa'yı koyacağım. Şimdi Gökhan Gönül. Ah.
Bence ilk başa Sof'u koyacaktı.
Olmadı. Raul aldı. Raul. Raul Meireles Emenike'ye veremedim. Emenike'ye veremedim. Arkadaşlar bir de şey ya, çok kötü durdurup. Bu Bandicam neden yirmi dakika değil ya? Neden yirmi dakika yapmıyorlar ya? on dakika yetmiyor arkadaşlar. Aha Volkan. Volkan aferin. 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 Oh, ka kale boşluğu kart kurtardı. Geliyorlar arkadaşlar, geliyorlar. Gol, gol. Gol Onur.
Kim?
Biz. Aha maç başladı. Ben dedim sana tek for
Öf ya, nasıl yiyoruz?
tek forvetten atamıyoruz, atamıyoruz. Fol. Aldık arkadaşlar topu. Egem, aa Egemen. Şimdi topuz, top, ay, bu Alper Potuk gol. Alper Potuk. Potuk attı Onur. Onur. Aha Alper, Alper, Alper aferin. Çok iyi bir taktik yaptı Onur. Teşekkürler. Bir forvet oynatıyorum. Geliyorlar tekrardan arkadaşlar. Arkadaşlar Onur ayrıldı maalesef. Maalesef ayrıldı bizden. Emenike. Emenike gol. Emanuel Emenike. Budur budur. Arkadaşlar başladı tekrardan. Yani arkadaşlar problem yok. Çünkü Ee, iki bir çok riskli bir skorlardan bir tanesi. Trabzon geliyor arkadaşlar. Bu ara Egemen Trabzon'a gitti tekrardan. Hatırlatayım. Ama tabi P E S'te değil. Vuruş. Top dışarıda. Emenike aldı arkadaşlar. Emenike pasını attı. Bu ara Onur tek forvet dedi. Forvetten Emenike tek gol attı. Aha. Aha Raul. Aa, Raul geçti. Raul, Raul pasını verdi. Emenike vursana. Abi dalga mı geçiyorsunuz? Nihal Katleç. Caner'e taç. Diego. Diego. Kaleci. Vur. Ah. Evet arkadaşlar, sıra bizde. Atak bizde. Diego'nun aşırtmalı bir ortası olmadı. Arkadaşlar top şimdi bizde. İlk yarının son dakikalarında üç birlik rahat bir skorla gitmek istiyorduk, olmadı. İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Bu ara arkadaşlar hep evde evimizde oynadık. Aha, aha. Aha kayıt. Aha Emenike. Emenike pası. Ah! Kimdi o? Emenike değil miydi ya? Göremedim. Aa, olmadı. Arkadaşlar atak. Arkadaşlar ne olur yapma. Yapma. Volkan çık Volkan. Hoppa be birader. Hoppa çabuk oyna çabuk. Egemen. Aferin. Atak bizde arkadaşlar. Aferin Potuk. Aferin. İçeri doğru kayıta. Ah kayıt. Emenike'nin ortası. Vuramadı. Raul fol bekledi. Ben de bekledim. Raul tek beklemedi arkadaşlar. O Vay, yanlış kayış. Arkadaşlar altmış birinci dakika fol fol fol. Evet. Allah Allah, dikkat dikkat dikkat. Gol. Oh kaleci. Hemen Volkan. Emenike, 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 Emenike. Bugünkü çabası bize yeterdi Emenike'nin. Emenike, Emenike ortası. Ve aa, oha ne yaptı? İsyan etti. Taç bizim arkadaşlar. Mihal Katleç, Caner Erkin'e, Caner Erkin, Caner Erkin, Caner Erkin. Ortası Emenike. Vurun ya. Evet rakip geliyor arkadaşlar. Aha rakip. Arkadaşlar Emenike yoruldu gibi. Bir de arkadaşlar ben ana lige devam edeceğim için iki, iki dönemde bana hangi transferleri yapacağımızı da siz karar verebilirsiniz. Yani kim kötü, kim iyi onu da bana söyleyebilirsiniz.
Volkan aferin o. Harikasın Volkan. Allah geliyorlar, Allah geliyor. Aferin Alves. Aferin be. Helal lan. Hadi Alper. Alper. Ah dokundu. Evet arkadaşlar şimdi Trabzonspor geliyor. Bir ani atakla Trabzon gelebiliyor ama Cardozo orada ne yaptığını anlamadım. Şimdi Alves de geldi. Alves, Alves helal lan, helal lan. Dengesini bozması yeter. Emenike geriye doğru Kayt'a bırakması da güzeldi. Kayt, Tirkayt, Tirkayt, Tirkayt. Ne yapıyorsun Kayt? Vurdu. Of. doksan artı bir de, de doksan artı bir devrildi. Bir gol rahatlatır. Bir goller rahatlatır. Bu atak bizi rahatlattı. Emenike kafayı vur. Vurur vurmaz. Onun içi vuruş. Top dışarıda. Evet kazandık arkadaşlar. Bugün kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar Eskişehir iki, Sivas sıfır, Fenerbahçe iki, Trabzon bir, Galatasaray bir, Gaziantep sıfır, Gençler Birliği iki, Karabük dört. Yani bizim berabere kaldığımız oh üçüncüyüz. otuz üç. Şimdi aramızda o kırk o o o o ondan üç çıkartın. yedi puan var aramızda Beşiktaş'la. Ama tabi Bursa'yla aramızda kapandı arkadaşlar. Arkadaşlar şampiyon olabiliriz. Hala o şeyimiz var. Evet arkadaşlar bugünkü video, videoda bu kadardı arkadaşlar. Ee, öbür videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Fernando takıma katıldı. Oh be. Ebe ebe. Oh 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 oh. Tipe bak. Golcüler hazır. Arkadaşlar. Oh. Yeni oyuncular açıklandı. Ee, bu kadar arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Ee, Süper Ziraat'te kimle oynuyormuşuz? Evet arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Onur, buradan sana teşekkür ediyorum. İyi günler arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.